Bu ne? Basketbol sahasını niye aldı?
<laughs> Şahane poto evde oynayız diye.
Ya sen manyak mısın? Basketbol potasından ne istedin? Sen hırsız mısın yoksa kız bebek?
Ya ne hırsız ya, oynayız diye aldım, geri yerine bırakırız sonra.
Neyse ya, sonunda erkek arkadaşlarımdan da erkek hayranlarımdan da kurtuldum. Oh be valla. Heh! Siz nereden geldiniz ya?
Berca, evimize geldik. Artık güzel bir duş alıp sonra uyuyabiliriz.
Ha? Erkek hayranlarım bizi takip etmiş. Ya sana sordum biri bizi takip ediyor mu diye. Yok dedin, niye yalan söyledin?
Etmiyorlardı, bir anda bu da oldular.
Of ya, ben artık bıktım sizden. Gidin, evime de girmeyin. Kapıları da kapatayım. Heh, tamam, artık kafam rahat. Ah, kapıdan biri girdi. Ya gelmeyin diyorum. İstemiyorum size. Gidin işte.
Berca, hadi beraber oyun oynayalım.
Ne oyunu ya? Oynamayacağım oyun falan. Gidin, sadece sizi istemiyorum. Birazcık dinleneceğim ben. Çok yoruldum bugün beyzbolda.
Bizden kurtulmak mı istiyorsun?
Evet, artık ayrıca zaten sizden kurtulmak istiyorum ve Enes bana aşık değil. Buğra da bana aşık değil. Hayranım değiller yani. Pardon, Buğra hayranım, sen değilsin bir kere.
Evet ama artık hayrandım.
Peki nasıl eski halinize geri döneceksiniz? Ne yapmam gerekiyor?
Bizimle bir oyun oynaman gerekiyor. Sonra senin peşini bırakacağız.
Pekala öyleyse. Nasıl bir oyun?
Evet, şimdi envanterini aç. Oyunlar orada yazıyor. Tek tek hepsini yapman gerekli.
Ha, bakayım. Aa, bu ne be? Bir sürü de görev varmış. 3, 6, 7 tane görev. Tamam, ilkinden başlıyorum. Karnım da çok acıkmıştı. Oh be, galiba hamburger gömeceğim 8 tane.
Hayır, yanlış dedin.
Nasıl ya? Bakayım. Kuryelik yapma. Ne kuryeliği ya? Ben hiç kuryelik yapmadım ki. Nereden bileyim kuryelik yapmayı?
Yapacak bir şey yok. Yapmazsan hayranlı olarak kalacağız.
Of! İyi ya, tamam, sizin düzelmenizi istiyorum. Gideceğim ve kuryelik yapacağım mecbur olarak. Kız bebek ben kuryelik yapıyorum. Sen de bilmiyorum ne yapıyorsan yap.
<laughs> Günler oldu. Oh be, iyi ki beni sevmiyorlar.
Sen de golf arabasını tamir eder misin ya? Patladı patlayacak. Baksana şunun haline. Kırık dökük.
Tamam tamam, halledeyim, sorun yok.
Tamam, ben gideyim de birazcık kuryelik yapayım. Ne yapayım? Hatta şöyle motorumun şöyle bagajına şöyle hamburgerlerimi koyayım. Heh, şunların hepsini şöyle şuraya dizeyim. Tamam, oldu işte. Şimdi ise herkesin siparişini götürebilirim. Şöyle ay motoru şuradan oturacağız. Heh, İlk önce hangi evden başlayayım? Bence ilk önce kendi evimden başlayayım. Ve bende bayat hamburgerler vardı. Onları alıp yerine yenilerini koyayım. Tazelerini koyayım. Bir tane yeter hatta bana. Şöyle şu tazelerinden koyacağım. Ah, ben acemi bir kuryeyim. Pardon pardon. Hayatımda hiç kuryelik yapmadım. Nereden bileyim, hamburgerleri burada unutmuşum. Bir tane yeter. Kız büyük sinek yemesin. Heh, şöyle kuş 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 kuş. Kendimkini şuraya saklayayım. Tamam. Ay ay ay. Heh, tamam oldu işte. Şimdi gidip diğer hamburgerlerimi de atacağım. Ondan sonra da hamburgerimi yiyeceğim. Hatta yazık ya. Kız büyük sineğe vereyim bir tanesini.
Ana buraya kokucu Berca abla sen de arıyor mu?
Evet, sana hamburger getirdim, al bakalım.
Yuppi, teşekkür ederim. Şimdi fişek gibi bu arabayı tahmin edeceğim.
<laughs> Hadi tamir et bakalım. Ben de kuryeliğimi sonlandıracağım şöyle bakayım. Yani bitireceğim, sonlandıracağım derken kuryeliğimi tamamlayacağım. Bakayım neresi burası? Tamam, karakola girelim bakalım. İlk önce şöyle karakolda şöyle karakola koyalım birkaç tanesini. Bir tanesini buraya koyalım. Bir tanesini şuraya koyayım. Allah, sandığı da aldık. Ha, ay ay ay, tamam. Bıraktım. Geriye kaç hamburgerim kaldı? Hii, eyvah, bayat hamburgerleri bıraktım. Çabuk çabuk, polisler bunu yerse beni kesin şikayet ederler. Görevlerimi tamamlayamam. Şunu da al. Tüh ya. Gerçekten acemiyim ben bu kurye konusunda. Tamam, şimdi şöyle gidelim. Şuradan hamburgerlerimi. Şu bayat hamburgerleri atacağım ya. Şunların hepsini atayım şöyle şu köşeye. Tamam, şimdi bitti. Şimdi şuradaki hamburgerleri alalım. İşte şunların hepsini alayım ben. Unutuyorum her yerde. Evet, şimdi deminki yerlere koyacağım iki tane. Kalanını da Barbie'nin evine götüreceğim. Sonuçta Barbie hep hamburger ister. Hamburgeri çok sever. Şöyle hatta bir tanesini de şuraya bırakayım. Bir tanesini de buraya. Tamam. Şimdi gidip Barbie'nin evine de 3 tane hamburgeri bırakalım. Bu hamburger kuryelik görevi bitsin. Şöyle şuradan motorumu şu tarafa çevirmem lazım. Düdüdüt. Heh, tamam. Barbie, Barbie. Selam. Din don, din don. Barbie galiba evde yok. Gelin gelin. Bakalım. Evde kimse yok gibi. Şöyle hamburgerleri dizeyim ben buraya. Ay, şu hamburgeri de şuraya koyalım. Tamam işte oldu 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 oldu, sorun yok. Tamam oldu işte. Bakayım. Evet, kuryeliğimin sonuna geldim. Oh be, tamam, aslında iyi kurye olurmuş benden. Sevdim bu kuryelik işini. Hop, motorumu da park ettim. Evet, şimdi ikinci görevime geçeceğim. Şöyle birinci görevi koyayım şuraya. Bakalım ikinci görev neymiş. Ha? En yakın arkadaşını öldür mü? Nasıl yani? İyi de benim en yakın arkadaşım kız bebek Sonic. Kız bebek Sonic'i mi öldüreceğim?
Evet, doğru cevap.
Ama ona kıyamam ki ben. Onu nasıl öldüreyim? Of ya, galiba buna zorunluyum. Yoksa erkek hayranlarım peşimi bırakmayacak. Sen hala burayı tamir etmedin mi kız bebek Sonic?
Ay şimdi tam tahmin ediyordum.
Ha, al sana o zaman, al sana. Yalandan şöyle tamiri bahane edip kız bebek Sonic. Üzgünüm kız bebek Sonic. Bunu yapmak zorundaydım.
Nasıl yani? Ne için yapıyorsun? Öleceğim, öleceğim. Öleceğim, öleceğim. Öleceğim.
Ha, gitti arkadaşım sizin yüzünüzden.
Bize vuramazsın. Hadi görevleri tamamla ve bizden kurtul.
Ha, görevlerin hepsini hızlıca bitireceğim şimdi, görürsünüz. Bunların hepsini buraya koy, şöyle lava al. Şunları da al, bunu koy. Bu kalsın, bu kalsın, bu kalsın. Son görev de buymuş. Siz şimdi görürsünüz. Bu eve bu boş kitap. Bu ne? 5 litre su iç. Koş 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 koş. Hemen 5 litre su içmem lazım. Burada sularım vardı. Şöyle 3, 4, 5. Şunların hepsini şöyle alalım. Böyle böyle. Kaç tane oldu? Şunu al. Şunu da al. Bunu da al. Tamam. Şimdi birinci su 1 litre. İkinci su 2 litre. Üçüncü su şöyle. Üçüncü su. Ay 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 ay. Üçüncü su 3 litre. Dördüncü su 4 litre. Ve son olarak beşinci su. Ay, karnım patlayacak artık. Oh, karnım şişti ya. Bana neler yaptırıyorsunuz? Of ya. Televizyonum da kırıldı. Televizyonu şöyle koyayım geri yerine. Tamam. Şimdi bu görev de bitti. Sıra bu görevde. Bakalım bu görevler nelermiş. Şöyle bu TNT var. İnşallah bu videonun sonunda sizi patlatırım yani.
Ne diyorsun Berca? Diskalifiye mi olmak istiyorsun yoksa?
Tamam. Bir şey demedim. Bakayım 5 litre suyu da içtik. Erkek hayranlarına aşık olduğunu söyle. Ha, iyi de ben size aşık değilim ki.
Mecbursun buna, yoksa hayran kalacağız sana.
Of tamam iyi ya. Buğra sana çok aşığım. Enes sana çok aşığım. Kerem komiserine çok aşığım. Tamam bitti.
Hayır, böyle olmaz. Eğlenmek mi istiyorsun?
Yok yok. Tamam. Yapıyorum. Buğra sana çok aşığım. Enes sana çok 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 aşığım. Kerem komiser sana çok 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 aşığım.
Tamam, şimdi oldu. Hadi bakalım, sıra diğer görevde.
Oh be oldu. Tamam şimdi diğer göreve bakayım. Evdeki gizli bıçağı bul. Ha, evde gizli bıçak varmış. Tamam bulurum. Koşayım şöyle koş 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 koş. Bakalım nerede? Evde gizli bıçak. Burada burada burada. Ay. Ah. Ay ben galiba yanlış bir şey yaptım.
Oh, benim sinirlerimi bozuyorsun. Çabuk görevleri tamamla.
Tamam kusura bakmayın. Evdeki gizli bıçağı bul. Yukarı kata çıkacağım galiba. Of ya evimde paramparça oldu. Of hep sizin yüzünüzden geliyor bunlar benim başıma. Size yapacağımı bilirim ben. Bu video bitsin de göstereceğim size, görürsünüz. Bana zorla görev yaptırıyorlar ya. Bunlar nasıl hayran? Hayran dedin sevimli olur, iyi olur. Bunlar kötü hayran. Şuraya merdivenleri koy. Şuradan şöyle buradan böyle. Tamam yukarı kata da bakıyorum hemen. Buralarda var mı? Buralarda da yok. Nerede var? Aha buldum işte. Bıçak da burada işte.
Tamam süper, şimdi diğer göreve geç bakalım.
Tamam geçiyorum. Bakayım şimdi diğer görev neymiş? Evdeki gizli bıçağı bul. Tamam bu da bitti. Erkek hayranlarına aşık olduğunu söyle. 5 litre su iç. Bu zaten boştu galiba. Bir de şunlara şöyle bir bakayım, gözden geçireyim. Kuryelik yap. En yakın arkadaşını öldür. Tamam bitti. Şu kaldı. Erkek hayranın evini patlat. <gasps> Ben TNT'yi yanlışlıkla burada kullandım.
Berca, sinirlerimi bozuyorsun. Çabuk o evi patlat.
Bir dakika, o ev galiba bu ev. Bende TNT yok ki.
Var şu an, çabuk patlat.
Tamam. Verdiysen. Hah, tamam vermişsin. Patlatıyorum. Ha, al sana. İşte erkek hayranın evini patlattım.
Sen niye bu evi patlattın?
Ay olamaz. Galiba yanlış evi patlattım. İnanamıyorum ya. O kadar da görev yapmıştım. Eyvah Arkadaşlar galiba <laughs> yanlış bir şey yaptım. Lütfen bu kanala böyle videoların devamlı gelmesini istiyorsanız videomu like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Benim kaçmam lazım. Çabuk kaçın. Hepinizi öptüm. Bye bye. <laughs> Görüşürüz. Bye bye.